sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında, sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Kara gökler, kül rengi bulutlarla kapanık. Evlerin bacasını kolluyor yıldırımlar. İncin uykuda Yalnız iki yolda şu Biri benim Biri de serseri kaldırımlar İçimde damla damla bir korku birikiyor Sanıyorum her sokak başını kesmiş devler Üstüme canlarını hepsim siyah dikiyor Gözüne mil çekilmiş bir ama gibi evler Kaldırımlar çilekeş yalnızların annesi Kaldırımlar içimde yaşamış bir insandır Kaldırımlar duyulur ses kesilince sesi Kaldırımlar içinde kıvrılan bir lisandır Bana düşmez can vermek yumuşak bir kucakta Ben bu kaldırımların emzirdiği çocuğu Aman sabah olmasın bu karanlık sokakta karanlık sokakta bitmesin yolculuğum Ben gideyim yol gitsin ben gideyim yol gitsin İki yanımdan aksın bir sel gibi fenerler Tak tak ayak sesimi aç köpekler işitsin Yolumun zafer takı gölgeden taş kemerler Ne sabahı göreyim ne sabah görüneyim Gündüzler size kalsın verin karanlıkları Islak bir yorgan gibi sımsıkı bürüneyim Örtün üstüme örtün serin karanlıkları Uzanıverse gövdem taşlara boydan boya Al sabuz gibi taşlar alnımdan bu ateşi Dalıp sokaklar kadar esrarlı bir kuyuya Ölse kaldırımların kara sevdalı işi. Müzik